Merhaba arkadaşlar, ben Kenan İnce. Bir önceki dersten kaldığımız yerden kodumuza devam ediyoruz. Şimdi buradan daha fazla ilerlemeden önce bazı kod düzenlemeleri yapalım. Şimdi öncelikle bir önceki dersimizde hatırlayacaksınız. Ben insert yapacağım zaman buradaki kodu değiştirdim. İşte select yapacağım zaman kodu değiştirdim. Veyahut da eğer hem insert hem select yapacaksam ard arda yazmam gerekiyor. Bunun yerine bunu basit metotlara ayırabiliriz. Mesela öncelikle public static connection türünde return yapacak, ne diyelim, connect diye bir tane metot yazalım. Ve bu metodun içerisinde ne yapalım? Şu kısmı kopyalayalım öncelikle, birebir alalım. Burası sadece connection oluştursun. Şunu da tanımlamasını metodumuzun üstüne alalım. Ve bu null return etsin. Null olarak initialize edelim. Connection'ı oluşturalım. Şu kısımda da return connection diyelim. Sadece bakın herhangi bir yeni kod eklemesi yapmadık. Düzenledik sadece. Doğal olarak bizim bu metodumuz nasıl çalışacak? Connection başlangıç olarak null olduğu için eğer bağlanabilirse zaten bağlantı bilgisini return edecek. Eğer bağlantı başarısız olursa da zaten exception'a düşecek ve herhangi bir şey dönüş yapmayacak. Şimdi bu kısmı yine düzenleyelim. Hatta geri alalım. Buradaki koda ihtiyacımız olacak. İki tane daha metot yazalım. Public static diyelim. Bakın. Birincisi void türünde olsun. Insert kodumuz. Hani veri eklemesi yapacak olan kodumuz. Şimdi bunun için neye ihtiyacım var? Öncelikle connection'a ihtiyacım var. Connection C diyelim, kısaca uzatmayalım. JDBC nokta connect bağlantımızı sağladık. Sonra statement oluşturacağız. <clears throat> St diyelim yine buna da. C nokta create statement diyeceğiz. Tabi bu bölümün de arkadaşlar try catch içerisinde olması gerekiyor. Yani şu kısmı da ben try catch içerisine alacağım ki kodumuzda kopukluk meydana gelmesin. Kafalar karışmasın. Biraz daha sade okunaklı olsun. Exception E diyelim. E nokta get message diye de exception'ımızı bitirelim. Evet.
Şimdi burada zaten biliyoruz ki execute query metodunu çalıştıracağız. Execute update metodunu çalıştıracağız. Update diyelim. Özellikle oradan şey yapmadı. Execute update. Ve buraya da biz bir sorgu yazacağız. Bu sorgumuzu zaten bir önceki derste yazmıştık. Insert into kategori, sadece name sütununa ekleme yapacağız ve values diyerek de ne diyelim, elektronik diye yeni bir kategori eklediğimizi düşünelim. Doğal olarak biz insert'ü çağırdığımız her seferinde elektronik kategorisi ekleyecek. Şu an çok dinamik bir uygulama gerçekleştirmiyoruz. Adım adım ilerleyeceğiz. Şimdi şu kısımlara ihtiyacım yok. Bir de şey metodumuzu yazalım. Public static void list. Kategorileri listeleyen bir metot yazalım. Bakın şu kısmı arkadaşlar copy paste alıyorum. Hani ufak tefek değişikliklerle kodumuzu ona uygun hale getiriyoruz. Sorgumuzu değiştireceğiz. Select yıldız from kategori diyeceğiz. Ve bunu bir result set içerisine atayacağız. Result set rs. Sonra da bunu döngüyle yazdıracağız. While rs.next olduğu sürece ekrana get int olarak kategori id'sini önce yazdıracağım. Hatta önceki derste yazdırmış olduğumuz notasyonun aynısını kullanalım. Rs.getString diyerek de name'ini, yani kategorinin adını yazdıracağım. Bu kısmı id olsun. Şimdi ben main metodunun içerisinde jdbc nokta list dediğim zaman listeyi yazdırmasını bekliyorum. Çalıştıralım kodumuzu. Gördüğünüz gibi listeyi başarılı bir şekilde yazdırdım. Eğer ben insert dedikten sonra JDBC insert dedikten sonra listi çağırırsam önce elektroniği ekleyecek, sonra yazdıracak. Bir daha çalıştırırsam bu kez ID'si 38 olarak tekrar elektroniği ekleyecek. Bu şekilde eklemeye kaç defa çalıştırırsam devam edecek. Veri tabanımızda da bir kontrol edelim bunu. Hani yaptığımız işlemler sadece Java tarafında mı kalıyor, veri tabanına yansıyor mu? Gördüğünüz gibi 3 tane elektronik kategorimiz var. 3 tane elektronik kategorimiz var. Veri tabanına yansıyor.
Peki bunu hani bir tık ileri nasıl götürebiliriz? Şöyle yapabiliriz. Şuraya bir tane string category name diye bir tane parametre ekleriz bu insert'ün içerisine ve bunu burada yer değiştiririz. Yani artık category name olarak gönderdiğim parametredeki kategori ismini veri tabanına eklemesini sağlayabilirim. Tabi burası bu durumda hataya düşecek. Bunu da şöyle yapalım. Bir tane buffered reader diyelim. New buffered reader, new input stream reader system.in olarak bir tane buffered reader tanımlayalım. Importlarımızı yapacağız. Bir de şimdi diyelim ki mesela ekrana eklemek istediğiniz kategorinin adını giriniz. Bir tane geçici bir değişken tanımlayalım. Tmp diyelim. Ve buna da diyelim ki br.readline. Zaten line'ın return değeri string. Şimdi bunu dediğim zaman hataya düşmesinin sebebi zaten exception'larla ilgili bahsetmiştim kısaca arkadaşlar. Şu an bunun başarılı olup olamayacağından emin olmadığı için ya yine bu bloğu try catch içerisine alacağım veyahut da throw Java IO exception fırlatabilir diye şu kısma throws ekleyecek. Şimdilik kodun sadeliği açısından throw seçeneğini seçtim. Şimdi bu okuduğumuzu ne yapacağız biz? jdbc.insert diyeceğiz ve bu tmp'yi argüman olarak vereceğiz. Şimdi çalıştıralım bakalım. Gördüğünüz gibi eklemek istediğiniz kategorinin adını giriniz yazıyor. Bilgisayar dedim. Enter'a bastım. 40 olarak bilgisayarı ekledi. Veri tabanımızdan da kontrol edelim. Gördüğünüz gibi bilgisayar eklenmiş oldu. İstersek bunu şu şekilde de yapabiliriz. İşte burayı bir döngü içerisine alabiliriz. While true diyelim şimdilik. Hani çok bizim dersin odayla alakalı olmadığı için uzatmak istemiyorum. Ben durdurana kadar bu devam edecek. Şunu da buraya alalım. Her ekledikten sonra da güncel listeyi yazdıracak. Çalıştıralım. Eklemek istediğimiz kategori. Ne diyelim? El aletleri.
Ekledi. Şimdi ikinci kez bir daha kategori ismi istiyor. Buna beyaz eşya diyelim. Ekledi. Bir daha kategori istiyor. Hemen veri tabanımızdan da kontrolümüzü gerçekleştirelim. Gördüğünüz gibi el aletleri, beyaz eşya ekleniyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an kodumuzu biraz daha fonksiyonel bir hale getirdik. Hani tekrar tekrar mesela connection'a her ihtiyacım olduğu zaman yazmayacağım. Veyahut da insert her kategori eklemek için insert kodu yazmayacağım. Argüman olarak, parametre olarak gönderebiliyorum. Listelemeyi tek bir metoda indirgemiş olduk. Tabii şu an bu kodumuz ideal bir kod mu? Hayır. Niye? Çünkü bu kodumuz temelde sadece kategori ekliyor ve kategoriyi de aslında bir nesneye bağlı olarak da eklemiyor. Yine kademeli olarak bu kodumuzda bazı iyileştirmeler yapacağız ve yavaş yavaş internet programcılığı bölümüne geçiş yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.